Neşko, bugün ne yapıyoruz?
Efendim Miko'cum. Bugün gene öşmeli.
Yakalandım ben. <laughs>
Öşmeli yapıyoruz bugün.
Evet.
Evet.
Buraya hemen tavuğumu koydum, soğanını doğradım.
Evet.
Tuzunu kattım.
Tamam.
Şöyle kaynatacağım. En son karabiber atacağım.
Aynen.
Buraya da kahve suyu koydum. Anneanneyi çektik.
Elindekine bak.
Olsun, ev dağınık, hiç sorun değil.
Çikolata.
Ev daha dağınık, toplanmadı. Şöyle öşmelimizin suyu kaynasın. Kahve suyumuz kaynasın.
Gel biz yatakları toplayalım.
Biz de işlerimizi yapalım.
Anneannem.
Evet Neşkom, başlıyoruz. Tepsimiz hazır. Suyumuz hazır. Sıvı yağımız hazır. Tuzumuz hazır. Höşmelin iç malzemesi bunlar. Kaynattığımız suyu tepsiye koyacağız. Tuzunu atacağız. Sıvı yağsını katacağız. Ununu katıp kavuracağız. Tepsiyi ocağa koyduk. Şöyle kaynattığım suyu koydum. Ama bu su az geldi bu çaydanlık. Biraz daha kaynatacağım. İlave yapacağım. Su ilavesini de yaptım höşmelinin. Tuzunu katalım. Şöyle. Sıvı yağsını da katıp ununu katalım.
Yağın da mı kaynaması lazım?
Evet, şimdi su kaynadı. Yağı da koyalım. Yağ ile de kaynasın. Ondan sonra unu.
Ne kadar koyalım?
Sen şimdi ben tamam diyene kadar kavanozu al.
Bunu biraz kısıyorum. Kepçeyle koysaydık.
Koyamazsın onu kepçeyle. Dök içine. Orta yerinden başla. Böyle dök de kenara sıçramasın. Ortada dök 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 ver. Yarısını dök kavanoz. Hadi bakalım.
Çok yağlı olunca şey gibi oluyor.
Heh, tamam. Yarısını döktün mü?
Bence yarım oldu.
Tamam.
Dökeyim daha.
Yeter. O 2 kilo herhalde. 1 kilo yakın gitti.
Ya 2 kilo değil, bu 1,5, 1500 gram.
Ha, o zaman çok az. Sonra ekleriz. Unu kattıktan sonra da ekleriz ya. Şimdi yağsınla da biraz kaynasın. Ondan sonra ununu koyacağım. Başlayacağım kaynat kavurmaya. Neşkom ne dedin sen? Kapatmıştım.
Yabani tavşan.
Evet, yani belirt onu da ev tavşanı değil.
Ev tavşanı değil tabii.
Yabani tavşan yani avcılık yapan insanlar yani avcılık kim yaparsa bu yemeği yapar. Avladıkları tavşanla.
Yanlış anlaşılmasın ki.
Yanlış anlaşılma olmasın. Ev tavşanı falan değil. Ama şimdi tavşan da avlanmıyor artık. Herkes tavukla yapıyor yapanlar. Yapan da birkaç hane zaten. Bilen yok fazla bunu.
Zaten şimdi ben düşünüyorum Apo ne yiyecek diye.
Bak şimdi benim damadım her yemeği yer ama buna alışamadı.
Yani bu da şimdi normalde alışılacak.
Alışamadı.
Aykut'um gene sabah beri yemek yemedi.
Ben de.
Neşkom da öyle tadını bilen, bunlar öşmeliyle büyüyen çocuklar. Ufaklığından alışıklar da. Az önce aradı soruyor anne ne zaman? Dedim en az 2 saat. Başlamadık daha.
Kafası var.
Evet. Ama dağıldı Neşkom.
Yani çabuk dağılırsa.
Oldu oldu, güzel olur. Sen böyle karartma kendini.
Yok, karartmıyorum da.
Heh.
Yakmadık da çok yapıştırmadık.
Ya böyle yanmadan devam.
Çok az bak.
O kadar yanacak gibi, o kadar tutacak. Olacak o. Bu kadar hamur. Sen kolay mı? Kum gibi oluyor.
Ben yaparım.
Başladı kokma ama.
<laughs>
Anneannem ister de ben yapmaz mıyım ya?
Heh. Vallahi.
Annem dedi ben Nilgün'e gidecek kardeşime. Gitmeden yapalım dedi. 2 gün yiyeyim. Onun için yapılıyor, annem için öşmeli. Erken alındı. Annem de çok seviyor.
Bayılıyız.
Hadi be.
Vallahi öşmenin bayılıyız.
Annem bilmezdi bunu. Ben götürdüm, alıştı.
Eşarbı vardı. O kafada evet beyaz eşarplaydı hep böyle şey temiz temiz.
Koca anneannen değil mi? Evet. Koca anneanne var ya Neşko. Onu sen evini bir görseydin.
Çok temiz bir şeydi.
Şey, bal dök yala.
Bilmiyorum ben. Hadi be.
O kadar temizle.
Çok temiz kız hanım.
İşte siz onu çekmişsiniz.
Oh.
Evet.
Kahretsin. Nasıl bir takıntıysa.
Anne.
Giyinmesi öyle.
Evet anneanne temizdi ama diyorum ya.
Giy.
Ha bana kızar niye böyle giyineyim diye.
Tabii o giyinmeyi de severdi.
Vallahi çok temiz. Çok.
Temizdi. Hatta biz geçen gün anlattık anneannenle de fotoğrafını merak etmişler ama kim nerede bizim fotoğraflar?
Hı. Bizim fotoğraflarda var mıydı koca anneanne?
Var. Edirne'de çekilmişti ya.
Ha.
Bilmiyorum ben de var bir yerde.
Ha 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 ha.
Bende var. Bende var da biz taşınırken fotoğraflar
Gençlik fotoğraflarınız çok.
Var mı senin anneanne resim?
nerede bizim?
Annemde var.
Bende var da.
Ha.
Ama fotoğrafları nereye koydular acaba?
Hmm.
Taşınırken onu bulamadım.
Ne şuna yapayım mı?
Çantanın içindeydi onlar.
Ne anneanne?
Yoruldun mu?
Ben geçeceğim.
Ay anneanneciğim oturun. Yorulmadım, ışığı kapattım.
İyi bu sefer az biraz daha az sanırsın. Her zaman.
Gözüne az geldi değil mi?
Yo her zaman taşar tepsiden
Bana da az geldi, ne öyle?
karıştırırken.
Neşko 1,5 çaydanlık su koydum.
Evet.
Unu da hep ilave ettim gördün.
O sorsun daha iyi.
Hadi bakalım annemin eli de değsin. Azıcık o da eli değsin, lezzetlensin.
Yiyeceğiz de.
<laughs> Evet, tarlada izi olmayanın yemeği yüzü olmazmış.
Yüzünde olsun yemeğe.
Öşmeli'de de biraz karıştıralım. Yüzümüz olsun bizim de. Neşko gitti yamaca bakmaya.
Bak şimdi tepsi yanıyor burası.
Yansın o kadarlık şey olmaz. Tamam annem yeter. Yorma kendini, bırak.
Yok yok. Burası karıştırayım geç koy gelene kadar.
He.
Yanına da ayran o. Gel de yeme. Mis mis gibi.
Herhalde.
Anne az un değil ama baksana bu un doluydu.
Doluydu gördüm ben.
Yani bu kadar un koyduk.
Tepsi kocaman.
Evet, tepsi büyük, derin. Bırak anneciğim bak, yorma kendini. Bırak.
Ay.
Bırak. Tamam, ben devam edeyim.
Ayak.
Bırak.
Oturup olsa karıştıracağım mı?
Hayır hayır, gerek yok. Elin değdi.
Dağılmış o dağılmış.
Dağıldı dağıldı. Zaten ilk hamuru zor onun. Bir daha böyle oldu mu kolay karışır. Tavuğumuz kaynadı.
2 dakika mola vereyim bari.
Ver ver.
Gel.
Ver Neşko.
Gel buraya otur. Gel.
Ay çıkacağım orada işim var.
Gel buraya otur. Gel otur buraya.
Şu ay anneanne orada rahat edemiyor.
Ay. Oh. Hadi oturdum ayak.
Anneannem de karıştırdı.
Aa.
Evet.
Bakalım. Karıştırdın mı anneanne?
Başka yağ koydun mu?
He?
Yağ koydun mu başka?
Bir kere daha koyduk ya.
Ha.
Aha. Tavuklar da yağlı değil ki. Eskiden köy tavuğu olsa yağlı yağlı olur. Bunlarda yağ da yok. Kol kuvveti işte.
Tabii.
Buna da sağlam kol olacak. Yapmak için.
Rahmetli kaynanam bunu hep yapardı.
Nasıl yaparmış onu o kadın yanlış be?
Tabii her bayram yapardı.
Aslanım.
Her bayram bir tepsi bundan yapar. Yemeklerini yapar. 5 tepsi de baklava yapar. Sarmasını yapar. Ama geleni gideni de hiç bitmez anneciğim. Bayramda oturup yemek yiyemez.
Herhalde. Yemeğe gelirdiler.
<laughs> Bak şimdi anne.
Bak şimdi.
<laughs> Doğru söylüyorsun anneciğim.
Neyse millet.
Orada da haklısın.
Evet.
Rahmetli öldükten sonra kimse uğramadı.
Kimse uğramadı.
Sağken geleni çoktu. Ama ne yapacaksın, insanoğlu bile işte. Kimseye hatır gütmeyi. Kerim sütlaç sever diye her gidişimizde sütlacını yapar. Bir koca tencere. Gideri sütlaç olmuş.
Ne yapsın?
Evlatlarına işte ne yapsın?
Evet.
Yedirmeyi ister. Şimdi biz de sen nasıl yapayım? Bayram geliyor.
Herhalde.
Biz nasıl evlatlarımız öyle. Analar yedirsin hep evlatlara. Bak baklava istediler. Bayramı beklemedim. Baklava yaptım onlara. Rengi değişmeye başladı.
Körlerse öyle değil mi?
Evet ne?
Evet, sizi dinliyorum. Yoruldum anneanne.
Kısanın bacaklar.
Bırakın, boş ver. Şimdi geldim, geldim.
Bak oturursa olsa hiç korkma.
Geldim. Bu dağılmış ama değil mi anne?
Dağıldı, dağılmış. Rengi değişecek. Biraz rengi pembeleşmesi lazım.
Bununla mı yapayım sen?
Evet. Hayır değil.
Öteki daha kolay. Hemen Neşko ışıktan rahatsız ol.
Anne bak ışık artık gözüküyor.
Tamam. Ama ben biraz gözde sıkıntı var ya.
Gerçek rengini anlayamıyorsun bununla.
Evet, o da doğru. Kırmızı yanıyor. Beyaz yanıyor aslında o.
Sarı yanıyor ya bu.
Yani?
Beyaz mı görüyorsun bunu?
Ben beyaz görüyorum. Anla benim gözün halini.
Ya siz Allah'a emanet yaşıyorsunuz anne.
Evet, ameliyatlık. Hemen.
Allah Allah'a emanet.
Neşkom çözüm üretmekte birebir bak. Telefonun ışığını buradan <laughs> yansıtıyor. Bu ışığı beğenmedi. Sarı diye. Ne kadar oldu be Neşko?
Bilmem ne kadar
Bir saati çok rahat geçti.
geçti.
Bir saati geçti, 1,5 saate yaklaştı.
Sona yaklaşıyoruz ama.
Evet. Eline koluna sağlık evladım.
Karıştırın da ayıp olmasın.
Evet, biz de arada karıştıralım da yemeği yüzümüz olsun Neşko. O kadarlık biz çektik kendimizi kameraya. <laughs> Karıştırırken.
Ustalar.
<laughs> Ustalar. Neşko yaparmış, biz kendimiz yapmış gibi göstermiş. Kolay değil işte, bunu da yapması burada zorlu.
Ya bunu denk düşürebilsem ben bunu evde yaparım da.
Gördün işte.
Ben bunu ama anneciğim gördüm de neyi gördüm?
Ne kadar ne
Bunu denk düşürmek ben bu kadar çok yapmam ki.
Ama Neşko az da yapsam bu kadar sürecek.
Biliyorum.
Yani değmez az yapmaya. Bu uğraştıracağım. Bir kırıntı şey için gene aynı şey.
Değil mi?
Zahmet. Çok yapacaksın ki geri yani koyacağım buzluğuna poşetleri.
Aa bak öyle oluyor.
He, buzluğunda poşette dursun. Can istediği zaman tavuğu kaynatıp başlarsın.
Ben şimdi onun orada olduğunu bilince o beni pek rahat tutmuyor.
Yani. Öşmelimiz oldu Neşko.
Efendim?
Eline koluna sağlık evlat.
Afiyet olsun. Dur şimdi yiyelim.
Işıktan beyaz duruyor oldu.
Kapatayım. Bak.
Daha evet, tam istediğimiz renk bu. Un gibi dağıldı zaten, baksana kuskus gibi oldu.
Daha fazla yaparsak yakacağız gibi geliyor.
Olmaz olmaz, yeter bu kadar. Yeter.
Ocağı kapatalım artık.
Kapatayım mı?
Kapat anneciğim, kapat. Eline sağlık.
İnşallah olmuştur.
Oldu.
Hadi bakalım.
Öşmelimiz şimdi bir tepsiye koyacağız bundan. Hepsini haşlamayacağız. Öşmeli soğuk olacak. Suyumuz kaynak olacak. Haşlarken tavuk suyumuz. Annem dur.
Tamam anneanne verecek, dur.
Öşmelimiz oldu. Şöyle alıyoruz bu tepsiye.
Git. Bu tarafa verecek. Koş. Koş dedenin yanına git.
Hepsini birden haşlamıyoruz.
Git dedenin yanına git verecek.
Al hadi vereyim telefon, tamam, tepsiye koyalım, haşlarken gene çekeriz. Al anneanne. Elimiz oldu. Şöyle bir tepsiye ayırdım. Burada da geri kalan suyum da kaynıyor, tavuk suyum. Şimdi haşlayacağım öşmeliyi. Kaynattığımız tavuğun suyundan haşlıyoruz öşmelimizi. Şöyle. Öşmeli soğuk, suyumuz kaynak olacak.
Anne.
Hı. Söyle aşkım.
Şey var mı?
Ne?
Üçlü priz.
Anneannen de var odasında. Şöyle suyunu koyuyorum.
Buğlem siz orada yiyin siz kaldırmadan.
Üzerine de bir de tepsi kapatıyorum. Suyunu çekiyor. Sonra da üzerine etini koyuyoruz. Yanına da ayran mis gibi yeniyor. Tepsimizi kapatalım. Ve suyunu çekmesini bekleyelim. Öşmelimizin etini de koyduk üzerine.
Gel Yamaç gel.
Ayranları da koyduk.
Gelecek anneanne. Ya anneannem besleyecek, otursun.
Ben besleyeceğim yamacı, ben besleyeceğim. Anneannesi besleyecekmiş illa. Hadi bakalım, <laughs> afiyet olsun diyelim.
Öşmelim oldu.
Tadımı yapabilirsiniz. Biraz sıcak ama bakın bakalım.
Kendi sıcaktır zaten.
Aykut da geldi. Anneannesine ikisi. İlk tadımlar. Öyle etinden, höşmesinden. Ne diyoruz? Yaparsanız nasıl anneciğim?
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Ah, Neşko'nun eline sağlık.
Neşkom.
Neşko yaptı öşmeli.
Vallahi çok güzel olmuş.
Yaparsanız size de afiyet olsun. Aykut'um, son sözü sana bırakıyorum.
Yaparsanız size de afiyet olsun. Yapmazsanız olmasın.
<laughs> Yapmazsanız yemeyin mi?
Yemeyin yani.
<laughs> Hadi bakalım başlayın.
Ne yapalım?
Hadi başlayın.
İyi, başla başla anneciğim, tek kerim de geliyor. Mis gibi öşmelimiz bizim bu işte.
Çektim suyunu.
Neler oldu? Burada da yamacıma lahmacun. Mis gibi. Aha, bu de öksürüyor.
Size eksik sanki ayran ya. Hem ayranda.